Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkamda beş yirmi B M W'nin sağ sol alt marşpiyel, ön arka tamponları var. Boyanacak arkadaşlar. Peki bu tamponları kim boyayacak? Bu tamponları Mustafa Ustam boyayacak. Yanında da yakışıklı çırağı var. Çok çalışkan maşallah, akşama kadar hiç durmuyor. Mustafa kardeşim benim yan komşum, bitişik komşum. Mustafa bayağı bir YouTube'da video atma özentisi vardı. Bana danıştı, bir şeyler yapabilir miyim? Ben de video atsam olur mu dedi. At abisi dedim, seni desteklerim. Senin gibi zanaatkar insanlar bize her zaman lazım dedim. Mustafa kardeşimiz çok güzel boya da atıyor. Çok güzel yeni nesil arabalara, Range Rover'lara, B M W serilerine, Mercedes serilerine aksesuar, tampon, marşpiyeller, bir sürü çıta işlerini boyayıp takıyor ve muhteşem bir hal alıyor. Şimdi fırın boyanın içindeyiz. Camdan dışarıdaki taktığım marşpiyeller ve tamponları duvarda asılmış halinde göstereceğim size. Orada görüyorsunuz. Cam kırık, net görmeyebilirsiniz. Hemen şuracıkta arkadaşlar Peugeot Partner T P'miz var. Yeni kasa boyaya hazırlanıyor, boyanacak. Arkadaşlar Mustafa kardeşim çok terbiyeli, çok efendi, işinde gücünde bir arkadaşımız. Gerçekten YouTube kanalının ismi de Babaşir Usta. Babaşir Usta. Doğru mu Mustafa?
Evet abi, boyacı Babaşir Usta.
Pardon, Boyacı Babaşir Usta. Doğru mu söylediydim ben az önce?
Evet abi.
Evet. Baba, Boyacı Babaşir Usta'ya abone olup videolarını izlerseniz sevinirim. Gerçekten mesleğini hakkıyla, layıkıyla kim yapıyorsa ben İsmail Usta olarak desteklemeye her zaman varım. Ülkemin güzel insanlarına, herkese kucak dolusu sevgiler ve selamlar. Mustafa Ustam, astronot gibi giyinmeye başladın. Peki e, maskeyi falan takacaksın. Boyayı hazırladın mı?
Evet abi, tabancada.
Tabancada fırını açacaksın mı?
Evet abi.
Ne zaman başlıyorsun boyaya?
Şimdi başlayacağım.
Başlıyorsan biraz videonu çekeyim.
Tamam.
YouTube kanalımızda yayınlayalım. İnşallah senin için de e, YouTube hayırlısı olur. YouTube kanalı ailesine hoş geldin.
Eyvallah.
Fırınımız açıldı. Tabancanın ayarları yapıldı. Ve boyamıza başlıyoruz arkadaşlar. Astar vardı. Astara gümüş gri boya atılıyor arkadaşlar.
Aparatlar çok güzel vurulmuş. B M W beş yirminin ön arka tamponları arkadaşlar. Bunlar da marşpiyeller. Astarı, zehirli astarı her şeye atılmış. Boyaya hazırlanmış. Bir parti boya vurdu. Arkasından tekrar vuracak mı bilmiyorum. Ama vernik atacağı aşikar. Evet Mustafa Usta, maskeyi bir çıkar, bir seni duyalım bakalım. Şimdi bir parti boyadın.
Evet abi. Bir parti boyadım. Burada ufak tefek şeyler var. Çizgiler.
Sanki ufak bir iki tane hata gördüm.
Evet abi. O tampon, tampon geldiğinde çizilmiş falan.
Odaklıyorum. Odaklıyorum.
Burada var. Burada ufak var.
Bu kargo esnasında çizilmiş değil mi?
Evet abi. Burada var.
Evet.
Ufak tefek.
Arkadaşlar çok küçük çizikler var. Boyayı atınca onlar ortaya çıkıyor değil mi? Şimdi birinci parti boyada, evet.
Evet abi. Ön Tamponumuz burada var.
Kargo esnasında yaklaşıyorum, yaklaşıyorum, odaklıyorum. Kargo esnasındaki çizimler boyadan sonra daha net çıkıyor. Bunlar ne olacak şimdi? Yoklama macunu çekilip tekrardan bir ikinci parti boyayıp sonra vernik mi atacaksın?
Evet abi.
Ama önce zehirli astar attın değil mi?
Evet abi. Astar atılıyor.
Tamam.
Astar atılmadan boya sıfır tamponda boya şey yapıyor.
Hmm.
Çıkıyor abi. Ee, yıkamaya geliyor.
İlla zehirli astar atılması lazım.
Evet abi.
Tanzikli yıkamalarda boyanın dökülmemesi için.
Evet abi.
Evet.
Astar atılmadığı zaman yıkamalarda şey
Geleceğin ustası orada e, duruyor. Yakışıklı James Bond. Seni şu Son Samuray filmini çeviren adam var ya, adı neydi onun? Ona benzetiyorum. Ünlü Amerikan aktris var ya bir tane. Son Samuray diye filmi var. Çok güzel. Dilimin ucunda. Dünyalar Savaşı da var da neyse. Evet Mustafa'cığım.
Efendim.
Şimdi son söz sende.
Boyacı Babaşir e, Usta kanalıma abone olursanız sevinirim.
Yani kanalınızın adı Boyacı Babaşir Usta.
Arkadaşlar. Usta. Evet abi.
Evet, ben yine de yazacağım açıklama bölümüne. İnşallah açıklama bölümünü izlerler. Sana iyi çalışmalar Mustafa'cığım.
Sağ ol.
Ben yan tarafta dükkanıma gidiyorum. Evet, dışarıda da boyası hazırlanmış arabayı da çekeyim bari de. Evet. Çok güzel boyaya hazırlanmış. Astarı her şeye atılmış. Bu boyaya hazır değil mi Mustafa?
Evet abi.
Bu boyaya hazır.
Boya Evet.
Evet. Kapı kolları sökülmüş, antenler, yan sinyaller, her taraf sökülmüş, çıtalar. Evet, sökülmeyen bir yer kalmamış. Aynalara varıncaya kadar sökülmüş ki boya çok güzel çıksın diye. Evet. Bunu tampon için yapıyorsun değil mi?
Evet abi.
Tampondaki ufak tefek hatalar için yoklama macunu çekeceksin.
Evet. Evet abi.
İyi bakalım, iyi çalışmalar. Allah'a emanet ol.
Sağ ol.